Kadınız, haklıyız, hakkımızı alırız. Kadınız, haklıyız, hakkımızı alırız. Kadınız, haklıyız, hakkımızı alırız. Kadınız, haklıyız, hakkımızı alırız. Kadınız, haklıyız, hakkımızı alırız.
Bir susun da!
Kız! Nazgül! Ne işin var senin o tepelerde? İn aşağı! Valla başımızı belaya sokacaksın ha! İn aşağı!
Bu konakta grev vardır. Kocalarımızı boykot ediyoruz. Sizden de haklı mücadelemize destek bekliyoruz.
Bak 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 şu anarşiklerin sabah sabah yaptığına bak. Bak bu grevi şimdi kırdık kırdık yoksa yemin ediyorum bu iş çok büyür ha.
Doğru düğün abi. Afet, endir o pankart elinden yoksa karışmam bak ha.
Ya gel de indirt, indirt bakalım haydi.
Bella, karıcığım bak yapma böyle, eltilerinin gazına geliyorsun.
Kimsenin gazına geldim yok. Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Ya benim hırçın Menekşem, in oradan aşağı. Bak ileride yavrumuzun yükseklik korkusu falan olacak.
Aa yok, inceldiği yerde kopsun.
He?
Geri adım atmak yok. Direnişi kırmak yok. Yoksam yok. Ölmek var, dönmek yok.
Ya bana baksana ki siz ya. Siz nereden öğrendiniz bu numaraları kine?
Ha? Ana bunu sen mi söylüyorsun? Allah'ın aşkına siz değil miydiniz kendinizi zincirleyen ha? Siz değil miydiniz üstünüze başınıza böyle benzinler döküp yakan?
Allah Allah ya. Ha bizi Camilla azmettirdiydi. Ee, sizi daha bu Camilla'nın kızı azmettirdi değil mi?
Afet, hadi yürü odana. Hadi.
Yok ya, pışık.
Bella, çabuk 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 odana.
Pışık.
Aa. Karıcığım hadi sen de odana git dinlen biraz. Bak yavrumuz sağır mağır olacak maazallah.
Biz hiçbir yere gitmiyoruz. Kolaysa götürsenize. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.
Kralımız bitene kadar hiçbir şey yapmayacağız. He, sizleri boykot ediyoruz.
Size yağmurlu havada su bile yoktur.
Oğlum bu iş grevi mrevi açtı. Bunlar direkt hümayişe kalktı ha.
Alayına isyan, alayına özgürlük.
İnadına isyan, inadına sadık koca.
Bak yeter ama. Bak sabrım taşmaya başladı, haberiniz olsun.
Taşsa ne olur Hazar'a?
Afet, eşeğin kulağına su kaçırdınız ama. Hadi yürü odana hadi.
Gel sen al sen şöyle. Gel sen al. Gel hadi gel. Gel al beni.
Haydi gel, gel.
Gel.
Haydi gel. Sıkıysa gel. Yara bıraktığımız işimizi tamamlayalım.
Hadi gelsenize, gelsenize.
Gel.
Çoraplarımız versenize.
Vallahi ne dediğini hiç anlamadım ama benim canıma yetti artık ha. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı lan? Tamam. Bunu siz istediniz lan. Hücum!
Siz şimdi görürsünüz.
Allah Allah Allah. Ah, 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 yapma ne yapıyorsun? Yapma ne yapıyorsun? Yap. Gel Gökhan gel. Gökhan. Hadi kaçın odanıza odanıza kaç.